Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanatlı sektörünün büyüyen gözdesi olan bıldırcın türünden bahsedeceğiz. Konu içeriği olarak bıldırcın üretimi nasıl yapılır? Faydası nelerdir? Bıldırcın üretiminde para var mı? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Günümüzde bıldırcın sektörü tavuk sektörüne nispeten artık daha avantajlı olduğu bilinmektedir. Bunun sebeplerinden bir tanesi bıldırcınlar birçok hastalık konusunda tavuklara oranla daha dayanıklıdır. İkinci sebebi bıldırcınlar tavuklara oranla daha fazla yumurta yapmaktadırlar. Örneğin bıldırcınlar yıllık 300 kadar yumurta yapabiliyorken tavuklar yıllık 250 kadar yumurta yapabiliyor. Üçüncü sebebi de kısa bir zamanda verime ulaşmaları. Yani Japon bıldırcınlar ve benzeri 8-10 haftada yumurtaya başlayıp kesime gelebiliyorken tavukların yumurtlama süresi 4 ila 6 aylık bir süreyi kapsayabiliyor. Bu gibi avantajları sebebiyle ve az alanda çok hayvan beslenebildiği için tavuk sektöründen bir hayli avantajlı olduğu gözler önüne sermektedir. Ben daha çok Çin bıldırcını üretimi yaptığımdan öncelik olarak genel bıldırcın üretiminden bahsedip en son Çin bıldırcını üretiminden bahsedeceğim. Çünkü konumuz bıldırcın yetiştiriciliği ve bu konu geneli kapsıyor. Bıldırcın üretiminde gerçek manada para var arkadaşlar. Çünkü insanlar küçük, hobi amaçlı, evde besleyebileceği ve aynı zamanda faydası olarak da zengin içerikli olduğundan şu dönemde aşırı bir talep olduğu aşikar. Hazır konu açılmışken faydaları neler, insanlar neden çok talep ediyor sorusuna yanıt olarak bıldırcın eti kolesterol içermez. Yüksek tansiyonu olan insanlar için ideal bir ettir. Bıldırcın yumurtası ve eti iyi bir protein kaynağıdır. Yaşlı ve yüksek tansiyon hastaları için yağsız et kaynağıdır. Doğada bulunan en iyi D vitaminidir. Bu vitamin eksikliği olanların kesinlikle tüketmesi gerekir. Gözün ihtiyacı olan A vitamininin %90'ını karşılar. Astım, öksürük, bronşit, nefes darlığı ve daha nice faydaları vardır arkadaşlar. İnsanlar bu faydaları araştırdıkları için talebin artmasındaki en büyük nedenlerden birisi de bu faydalarıdır.
Şimdi gelelim Çin bıldırcını ile kıyasa. Büyük bıldırcınlarda et ağırlığı 500 grama kadar çıkabilmektedir. Ancak Çin bıldırcını 50 gram hayvanlardır. Japon bıldırcınları Çin bıldırcınlarına nispeten daha çok yer, daha çok yer kaplar ve koku sorunu oluşabiliyor. Ancak Çin bıldırcını az yer, az yer kaplar, insanlar evde, apartmanda besleyebilirler. Koku sorunu yok denecek kadar azdır ve sesi de insanları rahatsız etmez. Ancak diğer bıldırcınlarda komşularınızı biraz rahatsız edebilir. Bıldırcın beslerken altlığına mutlaka 3-4 santim kalınlığında toprak koymanızda yarar var. Bu hayvanlar stres atamadıklarında birbirlerini parçalayabiliyorlar. Bu yüzden toprak onların stresini alıp birbirleriyle kavga etmesini hem de üzerinde oluşabilecek bit vesaire gibi diğer canlıları toprak vesilesiyle üzerinden atmış oluyor. Japon bıldırcını üretiyorsanız mutlaka pazar alanınız olması gerekli. Şayet pazarınız yoksa bu hayvanlar size kar değil zarar ettirmeye başlar. Çin bıldırcını üretiyorsanız pazar alanı Japon'a göre daha az da olsa size kar ettirir arkadaşlar. Bir Japon bıldırcını en fazla 15 TL'ye satılıyorken Çin bıldırcını 50 TL'ye kadar satılabiliyor. Burada önemli olan hobidir. Çin bıldırcını eti de yenir, Japon'da. Ancak Japon'da bir taneyle doyarken insanlar Çin bıldırcının da en az 5 tanesiyle doyabilir. Burada insanlar etin avantajına değil, Çin bıldırcınının sürekli yumurta yapması ve rahatlıkla tüketilmesi üreticilerin gözdesi haline gelmiştir. Dediğim gibi Çin bıldırcını muazzam bir hayvandır. %99'u gurk yatarlar. Ancak diğer bıldırcınlarda bu oran düşüktür. Çin bıldırcınları yeri sıcak olduğu sürece 200 civarı yumurta yapabilmektedir. Hangi bıldırcın olursa olsun bu hayvanları soğukta, cereyanda bırakmamanızda yarar var. Bu arada Japon bıldırcınları kuluçkadan çıkım süresi 18'dir. Çin bıldırcınları 17. günde çıkımını tamamlar. Çin bıldırcınlarından yaptığım karı süs tavuklarından daha yapmadığımı söyleyebilirim. Çünkü tavukların hastalığı, yumurtadan kesilmesi, talebi bıldırcınlara göre az olabiliyor. Ancak bıldırcın hastalığa karşı dirençli olduğundan ve talep fazla olduğundan üreticisini memnun ediyor.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.